Merhabalar. 8-9 Mart'ta üniversitemiz Kuzey Kampüsü'nde gerçekleştireceğimiz bir çalıştay ki TÜBİTAK tarafından desteklenen makine ve imalat teknolojileriyle ilgili çalıştayımız. Bir Avrupa Birliği projesi ki Kızlar için STEM isimli uluslararası katılımlı bir projemiz ve aynı zamanda öğrenci, akademisyen ve sektörden projelerin, tanıtımların ve seminerlerin olacağı bir festivale hepinizi bekliyoruz. Bu festivalde katılımcı olan firmalar arasında ASELSAN, HAVELSAN, TUSAŞ gibi devlerin de olduğunu ve yine ilimizdeki sektörden katılacak firmaların öğrencilerimiz ve akademisyenlerle bir arada olacağı çok güzel bir ortam olacaktır.